Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Bugün size hep şey 1 milyon tane oyun olduğu için çekmiyor. Evet, şimdi açıl. Ne pratiği oğlum ya. Telefonda otistik otistik şeyler var. Sinirleniyorum artık. 7/24 kırıldığı için en son şey videomuz döner efsanesi videomuz ya da Stickman Party, onu bilmiyorum. Bir arkadaşımız silmiş. Döner efsanesi videomun bir tanesinde bir tane kuzenim diyorum. Onlar da video çekerken gitti otistik telefonunu düşürdü. Hepsi de şey kameraya yansıt, ne kamerası ya, şey videoya yansıdığı için dönerimi yapamadım. O yüzden bu sefer Granny videosu çekiyorum. Hiç Granny videosu çekmiyordum. O yüzden. Hadi gir up. Gelsene. Aa, şimdi sen git oraya o ev. Ay, tövbe tövbe. <clears throat>
Nereye koydum acaba bak.
Gel beni öldür ya. Gel beni öldür ya. Neredesin? Gel beni öldür. <laughs> Allah'ım, özür dilerim. Bunu silmeyeceğim arkadaşlar. Ve arkadaşımız konuştu. Tabi teyzem. Şöyle şunları bir de odaya gelmesini döveceğim ha. Heh, tamam. Gitti. Söyledi. Geldi. Siz benim kuzenimi bilmiyorsunuz. Ayı gibi koşuyor. Ey değil demeyeyim. Yavaş yavaş gidiyor ama sonunda hızlanıyor. Ben nedenini bile bilmiyorum. Granny gelecek beni. Şimdi arkadaşlar Granny'yi öldüreceğim şurada.
Tövbe tövbe arkadaşlar, özür dilerim, içimden küfür ettim. İçimden demin aa geliyor bak, görüyorum seni. Şuradan dönecek sonra buraya gel. Lan. Oraya gidecek sonra aa buraya geldi direkt. Seni burada uğurluyorum. Sen orada öl, ben. Dur ben bir şey.
Anahtar da.
Ay çıktı zannettim. Hadi öl artık. Dur aziz Allah.
Anahtar.
Aynen selam. Şimdi arkadaşlar bunu götürüyoruz. Nereye gidiyorum ben ya? Şuradan da gidiş. Çık şuradan. Teyze konuşmayın. Yo hayır. Aa, küfür edeceğim ya artık. Şifa sus artık. Susun artık, döveceğim, öldüreceğim sizi. Bilin tamam. Onu öğrendim. Granny burada mı doğuyorsun yoksa ebenin yatağında mı? Buraya gel. Musallat olacaksın bana.
Tövbe.
Tövbe tövbe. Uyan artık. Ne düşürdüm lan ben. Daha yeni gitti Granny ya. İstediğim şeyi yapabilirim. Granny götürmeyiz. Melon çıktı. Çok güzel şeyler buldum. Seni kapatayım. Granny götü gelirse. Tövbe tövbe ezan okunuyor ya. Hadi gel buraya Granny.
Bir arkadaşımız demiş ki gel buraya Granny demiş. Ben de onu tam da şeyinden vuracağım. Şuradan tam isabet getireceğim bak. Şuradan şu basacağım direkt. Gel orada. Heh, geliyorum hemen. Aa, geliyor. Buraya gel. Kutu kutu. Bum. Geber. Gebermedi lan. Lan! Şut çekti Granny. Granny senden Ronaldo beklerdim. İşte bu be. Şimdi seni şuraya atıyorum aşkım. Sen bize lazımsın. Sakın düşme. Kesin şüpheli. Şimdi melonu alıyorum. Ya, şeyi ekmeği alıyorum. Granny çık şuradan, ağırlık oluyorsun. Ne diyorsun abi? 5 gün diyor. Bilmiyorum. Kapıdan mı kaçsam acaba? Arkadaşlar bunu yarıda bırakırım belki de. Yarıda bırakırım. Sonra da
Gel içeri gir. İçeri gir Şifa. Şerife Şifa'ya bak. Al bunu abine at.
yeter ya.
Abin geldi. Bu yeri sildiniz mi? Yoksa Şifa mı sildi orayı?
Sesini öldüreceğim.
Ben silmedim. Ya sussanıza! Dur üstüne Alo. Buraya su mu döküldü?
Ya sabır. Susun susun ya.
Zaten bu halı yıkanacak da.
Video çekiyorum.
Yapma yapma kız bize herkes. Abla ama yapınca o söylüyor. Anlardık hem de.
Arkadaşlar burayı da kesmeyeceğim.
Özür dileriz arkadaşlar.
Sepet sepet üzüm var. Granny sende sözüm var. Damatlıkla kaçarsan ben de Grandpa'ya kaçarım. Sen konuş kapat.
Şimdi gelecek Granny. Arkadaşlar hiçbir yeri kesmeyeceğim. Evin otistik hali zaten. Kesmiyorlar seslerini. Granny abi damatlıklısın ama kaçmışsın evden. Beni bayıltmış. Aa, geliyor. Ödü. Oha, ne yaptın Granny? Çocuğu alırız. Sıkıntı yok baba. Sen git oradan. Şimdi arkadaşlar yukarıya götüreceğim bunu. O yukarıya atacak. Sonra ben aşağıdan bunu şuradan vuracağım Granny'yi. Aşağı at. Şimdi gelecek o otistik. Şunu atayım. Olmadı ya. Yanlış yaptım. Ya kesin sesinizi. Nasıl şuradan bir ses geliyor. Allah'ım ya. Söyle o veletleri.
Ya sesini kes.
Aa, açıyor herhalde. Açmadı. Gitsene artık. Allah'ım ya. Sinyal vermemi bekliyor mal. Ya gerizekalı ya. Oradan keşke sen de düşsen. Allah'ım ya, göremiyorum hala. Gördünüz mü, yukarıda bir şey vardı. Ya Allah'ım git şuradan, git git. Sesimi mi duyuyorsun mal? Mal geliyor. Ben de aşağı atlayayım. Hadi hadi. Eşya bulacağız mecbur aşklarım.
Granny 3 senden bunu beklemezdim. <laughs> Benim dönüş şaka mı? Allah, milletin sesini duydunuz ya.